Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyorsunuz derseniz bugün arkadaşlar hazine buluyoruz. Evet, bugün ikinci şeyini yapıyoruz. Bir kere şuradan ileriye doğru gidince bir tane hazine bulmuştuk. O çok bereketli bir hazineydi. Şimdi diğer bir hazineye daha gideceğiz. Şimdi hemen gidelim. Bu sefer de dostlarım şu ileride değilmiş yani. Bir tane takipçimden öğrendim. Bana konumunu söylemiş. Şu an konumunu söylemek çok istemiyorum çünkü o takipçim benim konum bulabilme şansı çok yükseliyor çünkü. Ama ben yine bir onu arayacağım. Neredeydi hatırlamıyorum ama şuradan gideyim dedi. Şuradan biz bir hızlıca gidelim. Şuradan bir içmem gerekiyor. Hoppa. Evet, şu an burada dostlarım yapılarımız var. Hatta burada özel bir büyük var. Ben botlarımı tasarlıyorum. Yani kendi botum var ya, bu adamı yaptım. Nerede? Burası dostlarım, yani konuşmak istemiyorum. Şimdi abi, şöyle git. Aha. Burada bir yerlerde dedi. De nerede olabilir? Bir bakmam gerekiyordu. Delik var dedi. Deliğin içinden gir dedi bana. Ama delik yok. Şu ağaçların dibine falan mı koydu diyor. Bakıyorum da. Mantar yiyeceğim. Mantar karnım acıktı. Aa, yemiyorum. Kuyusu neden burada var? Kuyusunu anlamadım da. Bir içine bakacağım. Bir dakika dur. Lan. Lan. Dostlarım bu ne diyor burada? Lan. Dostlarım bu ne? Lan zoom atılmış bir şekilde görüyorsunuz. Da bu ne yani? Böyle bir şey olmaması gerek. Atlayayım mı? Allah. Heh, heh, heh. Okey. Ne ya bu böyle? Ben anlamadım. Lav falan var burada. Tüm kopuyor he lav deyince. Ölürüm falan şimdi burada kalırım. Allah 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 Allah. Lan elektrik düzelmiş. Allah. Biraz kötü oynadım. Bakayım şimdi gidebilecek miyim? Oh. Of of. Şu geçsin hadi. Öleceğim. Heh. Silahları al. Nerede? Sandık mı? Açıyorum. İnşallah tuzak değildir. Hop. Oh. Şu an çıktı. Ne yapacağız bilmiyorum. İlerleyeceğiz yine. Mağara gibi bir yere geldik ama su kuyusunun içinden geçtik aga. Anlamadım. Nereye gideceğiz başka şimdi? Ay. He, çok iyi dostlarım. İyi ki altın elmamı yemişim. Ha, köylü. Ne?
Onu yen. Yen ne demek? Dostlarım bir dakika şu geçsin hemen bakacağım. Hadi hadi aga hadi hadi hadi. Geçti. İçeride ne olduğunu bilmiyorum. Yani büyük bir şey değildir. Yenebiliriz ama minigun verdiğine göre zor bir şey. Babi? Babi. Alo. Dostlarım bu sahte Babi. Bomboş beklemez. Kıracağım bir. Aa dostlarım geliyor. Allah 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 Allah. Babi bak git bak benim çok sinirimi bozuyorsun. Sahte Babi git buradan. Ben seni istemiyorum istemiyorum. Benim köyümde Babi'm var tamam mı? Git hoş. Git hoş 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 hoş. Lan vurma. Vurma oğlum vurma. Aha öldürdüm. <laughs> Bir mermiyle dostlarımı öldürebildim adamı. Yani Bobby bu kadar kolay öleceğini düşünmüyorum ama yine ölebilir bu Migan'ım sayesinde. Allah Migan da benim oldu. Ama ben burada hazine olması için geldim de hazinem yok. Orada zaten bir şey yok ama ben yine bir bakmak. Silahları al yazıyor burada. Ama hiçbir şey de yok bunun içinde. Ne yapacağım ben? Burada onu yen yazıyordu. Geldik hiçbir şey yok. Aa burada da sandık varmış. Açıyorum dostlarım. İnşallah tuzak değildir. Hop. Bu ne lan? Dostlarım bu ne? Bu benimle dalga mı geçiyor? Ne? Hıyar. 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 Sana ben patlayacağım. Dostlarım hıyar ne alaka? Dur uğraştık yani. Hıyar mıyar istemiyorum ben. Bir de dostlarım buraya ne yazmış? Enayi. Enayi. Bir de buraya Ö harfini yazmış. Ömer yani benim. Ömer Pro 777 enayi yazmaya çalışmış. Neyse dostlarım. Hıyarın kilosu 95 milyon lira. Hemen alıyorum dostum. Hemen hıyarlarımla birlikte yiyorum. Karnım da acıkmış. Nyam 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 nyam. Gidelim. Şaka şuradan. 3. Gidelim. Gidelim aga. Yolu kaybettim. Lan. Bu kadar basit bir şey. O yüzden abone olun. Abone olun. Abone olun. Bu işime yaramaz. Bu da işime yaramaz. Hadi. Görüşürüz. Abone olun. Bay bay.